Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Valorant gameplay yapıyoruz. Yanımda Utku var. Ne haber Utku?
İyidir kardeşim. Senden ne var?
Ben de çok iyiyim aga. Şimdi biz direkt şöyle güzel bir A main gibi.
Bu arada Zombi de geldi.
Onu tamam abi. Bu arada Dying Light videoları falan da gelecek.
Benim hikaye oyunları olsun.
Onların hepsi. İlk videom bu arada benim. Lan.
Benim can, bu arada ben ölüme
Spike planted.
Beyler Utku'nun canı 7 can.
kafa attım ama ölmedim.
Utku. Bu arada yakında çekiliş falan da gelebilir. Bakalım.
Çözdüm bu arada bence, sence?
Çözersin.
Bu arada Spike gücüm girdi çünkü
Benim banım var arkadaşlar.
One enemy remaining.
şey oluyor. Bu arada Sarp'ın bana kalktıktan sonra bir dahaki hafta Valorant yayınlarına başlayacağız. Ranked.
Aynen öyle. Bol bol bu arada Valorant videosu gelecek. Çünkü biz yani Valorant ben en sevdiğim oyunlar. Valorant yani. Sevdiğimiz oyun. O yüzden Valorant gelecek.
Wall raised.
Ha, midde adam var. Hemen gidiyorum.
Bu arada hikaye oyunları olarak Dying Light, ileride de daha değişik oyunlar, hikayeleri. Ondan sonra Euro Truck falan da oynayacağız. Trackers, MP falan. O da onlar. Bayağı saracak oyunlar oynayacağız.
Aynen ya. Dying Light falan da oynayacağız. Bu arada çok yakında Dying Light gelecek. Pusuda olun, her an gelebilir.
Last player standing. 30 seconds left.
Bu adam elle alamayacak bu arada. Arkadaşlar küçük bir aksilik yaşandı.
Last round before the switch.
O yüzden kusura bakmayın. Geri geldik. Guardian. Çok hiç sevmiyorum. Aynen bu arada pusula olun yani. Derim pusulada olun çünkü gerçekten güzel videolar gelecek. Utku'nun kanalını da açıklamaya koyacağım. O da yeni video attı bugün. FPS arttırma.
FPS arttırma videosu.
Evet, onu mutlaka izleyin FPS'iniz azsa.
FPS düşük olanlar.
Evet, mutlaka izleyin.
You want to play? Let's play.
One enemy remaining.
Onun ultisi açık tabii.
İyi, bu arada benim 2 kilimi çaldı.
Helal.
Abi adam 3 tane kilimi çaldı ya.
Arkadaşlar gerçekten yani eğlenceli bir kanal.
Switching sides.
Utku'nun kanalına gidin. FPS'iniz azsa izleyin her yeri. Yani bütün videoyu izleyin. Çünkü gerçekten yani FPS'iniz azsa yarıyor yani. Yarayan bir şey. Ama klasik de vermez ya. Bu ne ya?
Enemy spotted A.
Kanka çalma be.
Özür dilerim.
Bu da arkadaşlar yani bunlar da bir çalıyor yani bütün maçlarda.
Ama benim suçum değil.
One enemy remaining.
Herkes çalıyor ya. Yukarıda.
Kıvırtıyor yani, kıvırtıyor. Buradan gitti galiba. Oğlum bana niye atıyorsun?
Dur ben alacağım o kuleyi. <laughs> Ya alamadım.
Bıçak arkadan geliyor.
Bu arada hikaye oyunları da gelecek.
Match point.
Mesela The Forest, Dying Light gibi. Öyle güzel güzel oyunlar gelecek. Yani unutmayın. Pusuda durun.
Reyna, with me. Cutting through.
Şu yorunun flash'ı var ya.
Aynen ya, o çok fena ya.
O hem OP hem
Onu biraz indirmeleri lazım. Biraz indirmeleri lazım ya.
evet.
Çok çok fazla yani.
OP hem OP hem de çok sinir ediyor.
Canı acayip fazla.
Satchel out. Wall raised.
Aldım.
Spike planted. Multiple enemies B. Get out of my way! One enemy remaining.
Ve GG.
GG.
Attackers win.
Evet arkadaşlar, böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yakında güzel videolar gelmeye başlayacak. Herkese bay bay. Görüşürüz.